Hangi surede iki besmele vardır?
Bilmiyorum efendim.
Hangi surede iki besmele vardır?
Hangi surede?
Evet.
Elhamdülillah.
İki besmele mi vardır Elham'da?
Bismillahirrahmanirrahim. Hatırlayamadım ya.
Hangi surede iki besmele vardır?
Bilemiyorum ya.
Hangi surede iki besmele vardır?
Vallahi bilmiyorum ya.
Besmelesiz sureyi biliyor musun abim?
Besmele Suriye olmaz herhalde benim bildiğim kadarıyla.
Hangi surede iki besmele vardır?
Tövbe yok da. Hangisi?
Tövbede yok. İki besmele olanı soruyorum.
İki besmele. Şu an hatırlamıyorum.
Hangi surede iki besmele vardır?
Hangi surede iki besmele vardır? Ayetel Kürsü değil. Vallahi Sümeyye sana sorsun. Sümeyye sor.
O da bilmiyor. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hangi surede iki besmele vardır? Hangi surede iki besmele vardır?
Ya benim bildiğim bir sure ama gel gelelim şimdi şu sure diyemeyeceğim. Ben de hafıza kaybı var. Belki de yakında da okudum ama şu anda cevap veremeyeceğim.
Teşekkür ederiz.
Sure, üstelik ezberimde ama oku dersen şimdi işin içinden çıkamayız. Biraz da yaşlılık var.
Hangi surede iki besmele vardır?
Çok güzel Zemzem, hiç bilmiyorum.
Teyzem.
Zemzem.
Zemzem mi? Zemzem suresinde iki besmele mi vardır?
Orayı pek bilemiyorum. <laughs>
Hangi surede iki besmele vardır?
İki besmele olan sure Bakara Tövbe suresinde besmele yoktur. İki besmele olan sure başka bilmiyorum ben.
Evet. Besmelesiz sure Tövbe suresi.
Tövbe Berat suresi diye geçer.
Evet.
Bir adı da başka besmelesiz sure ve
İki besmeli olanı soruyoruz.
Olan sure ben bilmiyorum.
Hangi surede iki besmele vardır?
Hangi surede iki besmele var? Elhamda.
Hangi surede iki besmele vardır?
Hangi surede iki besmele vardır? Vallahi tam bilemiyorum ya.
Hangi surede iki besmele vardır?
Hangisinde? Tevbe suresi mi?
Onda besmele yoktur.
Onda yok. Tam tersini hatırlamışım. Hatırlayamadım.
Hangi surede iki besmele vardır?
Neml suresinde.
Nedir Neml suresi abim?
Neml suresi Hazreti Süleyman'ın ordusunu Karıncalar Vadisi'nden geçişini anlatır. 18. ayette. Oradaki karıncaların birbiriyle geçerkenki sohbeti Hazreti Süleyman hakkında.
Evet. Niçin iki tanedir o surede?
Karınca duası diye de geçer.
Evet. Bereket duası.
Evet.
Niye iki tanedir abim? Besmele.
Yani O konuda bir bilgim yok.
Neml suresinde Süleyman Aleyhisselam'ın Belkıs'a yazmış olduğu mektupta İnnehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim diye geçer.
Evet. Türkçesi Karınca suresi mi?
Suresinde evet.
Teşekkür ederiz, sağ olasın. Hangi surede iki besmele vardır?
Neml suresinde.
Neml suresinde.
Evet.
Ne diyor?
Rabbimiz karıncaların olduğu sure, karıncaların durumunu anlatıyor, bize ibretlik hallerini anlatıyor. Ve Hazreti Süleyman Aleyhisselam Belkıs'a mektup yazıyor. O mektubun başında Bismillahirrahmanirrahim diyerek başladığı için iki sure, iki besmeleli sure oluyor, evet.
Besmele. Teşekkür ederiz, sağ olun. Hangi surede iki besmele vardır?
Nem.
Evet. Ne anlatır?
Ne? Orasını bilmiyorum.
Evet. Besmele olmayan sure hangisidir?
Tevbe.
Tevbe suresidir. İlk ayetler hangi surede toplanmıştır?
İkra, Alak.
İkra Alak suresinde toplanmıştır. Peygamber Efendimiz ne zaman doğmuş, ne zaman vefat etmiştir?
571'de doğmuştur. 622'de vefat etmiş.
32'de.
632'de vefat etmiştir.
Hafızlık mı okuyorsun sen?
Evet.
İslam'ın şartları,
İslam'ın şartları. Hacca git, pardon en baştan başlayayım. Kelime-i şehadet getirmek, oruç tutmak, namaz kılmak, hacca gitmek, zekat vermek.
Maşallah maşallah.
imanın şartları,
İman şartları Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman, kader ve kazaya iman, peygamberlerine iman, ahiret gününe iman.
dört büyük melek,
Cebrail, Azrail, Mikail, İsrafil.
Mikail'in görevi,
Mikail görevi doğa meleği.
doğa olaylarını yöneten melek ve rızkı ayarlayan melek değil mi?
Orasını bilmiyordum.
Tamam. Teşekkür ederiz. Sağ olasın.